Gel buraya gelmiş.
Geziye gelmiş.
Güzel verme dedim, karışma şunu gitsin.
Yani.
Ben zaten getiriyorum da dedim öğretmeni.
Bak baba bak. Nigar o üste çıkmıştı, o üste.
Geziye gelmişler he.
He, öğretmenler getiriyor.
He.
Muhammed geliyor, Yıldız geliyor. Öğretmenleri Yıldız'ı bir yere götürüyor. 30 euro dedim, dedim veririm. 30 euro vereceğim.
Sağdan mı durak soldan mı durak?
He, öyle karşıya geç. Karşıya geç.
Sağdan mı durmak soldan mı?
Ortadan ama nereden gidersen git, sağda da gidersin. Sağ burada gidiyor. Döneceğim de var.
Öyle ha?
Evet.
L'Arc de
Ben daha 20 gün önce şu aşağıda çalıştım. Şey, bu Lacoste mağazası var ya, onun fayansını yaptım.
Nigar buraya gelmiş ha.
Öyle git oraya böyle git. Bak Tur Eyfel'i görüyor musun? Kafası göründü.
Orada Tour Eiffel.
Evet.
Git git git. Git oraya.
Ay şerefsiz.
Git git. Bakma, git sen.
Ama önümüze vuruyormuş.
Bir şey olmaz, sen git.
Yandan geliyorlar ya.
Sağa gir sağa.
Ya hele üç demiyorlar işte.
Aa, burada da sağa gir.
Ne biçim bir şey.
Daha ben buranın kuralını biliyorum. Ben şimdi olsa mesela girmiştim.
Yani 50 metre 100 metre gözüne al bana söyle. Sağa mı sola mı? Neden?
Şimdi bak al direkt.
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 Gitti, ben ona göre kendi ayarlarım.
He, direkt. Ha böyle yapayım, sen bak ona.
Sen o şeye bak.
Ha, bu navigasyona göre.